Ee, şöyle, yani onu tekrar ben altını çizerek belirteyim. İşin şiddet boyutunun Öcalan'la görüşmesinde herhangi bir problem yok.
Lütfen.
Yani e, e, Abdullah Öcalan e, P K K'nın lideridir. Cezaevinde de olsa halen daha onlara söz geçirebilecek bir konumdadır. Dolayısıyla silahlı güçlerin yurt dışına çekilmesi yönündeki e, talimatlar eğer dinleniyorsa e, bu silahlı unsurların yurt dışına, e, ülke dışına çıkması konusunda ondan e, öyle bir e, talimat vermesinin istenmesi, bu konunun onunla müzakere edilmesi doğaldır. Bundan daha doğal bir şey olamaz.
Amanız var.
Ama ama Kürt meselesinin diğer boyutlarıyla sanki Kürtlerin tek temsilcisi e, Abdullah Öcalan, e, onların söylediği gibi tırnak içerisinde Kürt halk önderi, e, Kürt halk önderi falan değil. Abdullah Öcalan P K K'nın önderidir, P K K'nın lideridir. Ve onu kendisine önder olarak kabul edenlerin önderidir. Ben bir Kürdüm ama ben onu asla önder olarak kendime görmedim, görmeyeceğim de. Bundan sonra da görmeyeceğim.
Peki Sayın Başkan, şimdi e, Kürt kesiminde o zaman e, İslamcı laik e, kanat diye iki ayrım mı var? Nasıl bir ayrım var?
Yani e, şunu söyleyebilirim ki e, Türkiye'de yaşayan e, kavimlerin arasında, halkların arasında dinle en bağlı, en e, dindar, dininin gereklerini yaşamaya çalışan kavimlerden bir tanesi Kürtlerdir.
Evet.
Bu tartışılmaz bir gerçektir. Bunu Kürtleri yakından tanıyan herkes de bu hakkı te- teslim eder. E, şimdi e, dolayısıyla bize göre e, böyle bir halkın değerlerine tamamen yabancı, e, Marksist bir e, ideolojide, Stalinist uygulamalarla e, totaliter bir e, baskıcı sistem kurmaya çalışan bir yapının, bir partinin, bir örgütün e, Kürtlerin tek başına temsilci olması mümkün değildir.
Peki Hüdapar'ın tabanın tabanında kim var?
Bizim dışımızda da çok farklı farklı.
Sizin tabanınız kimlerden oluşuyor?
Biz İslam'ı referans alan bir, bir partiyiz.
Peki.
E, yani bunu açık ve net söylüyoruz. E, biz bütün e, Kürtlerin sesi olmaya çalışıyoruz. Hatta sadece Kürtlerin de değil, hakları gasp edilmiş, haksızlığa uğramış, e, Müslim gayrimüslim hiç fark etmez, hiç önemli değil. E, hepsinin sesi, e, hepsinin savunucusu, hepsinin hamisi e, olmaya çalışırız elbette. Süreçle ilgili olarak e, müsaadeniz varsa onunla ilgili ben bir iki hususu daha söylemek istiyorum. Bir, tabii.
Lütfen söyleyin, sonra seçimleri de konuşmak isterim daha sonra.
Şimdi e, yani neyi yanlış buluyorsunuz, neyi eksik buluyorsunuz şeklindeki sorunuza e, müsaadenizle ben birkaç cümleyle de olsa cevap vermek istiyorum.
Buyurun Sayın Başkan.
E, bir kere bu e, başta belirttiğim yöntem hatasının dışında bir yöntem hatası daha var. Bu süreç şeffaf bir şekilde yürütülmüyor.
Evet.
Hatırlarsanız bir, bir müddet önce işte silahlı güçlerin yok yüzde onu mu, on beşi mi, yirmisi mi çekildi? Yok işte çekilecek mi, çekilmeyecek mi? Hükümet kanadından işte çekilmezseniz biz ikinci aşamaya geçmeyeceğiz. Ee, öbür taraftan birileri diyor ki bir Eylül'de veya işte on beş Eylül'de fiilen ikinci aşamaya geçilmiştir, geçilecektir. Nedir ikinci aşama?
Yani bunun kamuoyu tarafından bilinmesi lazım. Sağlıklı bir değerlendirme yapmak için sağlıklı bilgiye sahip olmak lazım. E, gizli kapaklı, kapalı kapılar ardında e, konuların konuşulması, bunun halktan e, saklanmasını da biz doğru bulmuyoruz. E, e, peki eksiklikleri nedir?
Nedir?
E, şimdi hükümet kanadından defalarca açıklama yapıldı. E, Sayın Başbakan bizzat kendisi açıkladı. İşte silahlı unsurlar çekilmezse biz yeni adım atamayız. Şimdi o yeni adımın ne olduğunu biz bilmiyoruz. Onu söyledik ama eğer bu yeni adım on yıllardır gasp edilmiş hakların iadesi ise bunu herhangi bir kimsenin başka bir fiiline bağlama gibi bir lüksünüz yoktur sizin.
Evet.
Yani eğer temel insan hakları çerçevesinde bazı haklar eksikse, bunlar tanınmamışsa, eksik bırakılmışsa hiçbir şarta bağlamadan herhangi bir şahsın başka bir hareket yapmasına bağlamadan ve onu beklemeden hemen tanınması gerekir. Bize göre bu konuda hükümetin eksiklikleri vardır, yanlışlıkları vardır. İçerik açısından da açıklanan paketler zayıftır. Gerçi Sayın Başbakan da söylüyor bu son nokta değildir, devamı gelecek ama bu kadar bu kadar sürece yayılması da e, bu sorunu e, içinden çıkılmaz hale götürebilir.
Devamı gelecek diyor. Peki Sayın Başkan.
Böyle bir endişemiz vardır.
Evet.
E, böyle olmaması için hükümet elini çabuk tutmalıdır.
Hı hı.
E, gasp edilmiş, engellenmiş ne kadar hak varsa hepsi iade edilmelidir. Bir çırpıda düzeltilebilecek nitelikte şeyler vardır. Çok küçük bir misal vereceğim.
Peki. Onu alayım. Evet.
Andımız işte.
Evet.
Basit bir yönetmelik değişikliğiyle kaldırıldı. Biz yıllardır yani parti kurmadan önce sivil toplum kuruluşu olarak bas bas bağırdık. Adeta yalvardık. Küçük bir yönetmelik değişikliği. Bunun için kanun çıkarmaya da gerek yok. Niçin kaldırmıyorsunuz bunu?
Evet. Peki Sayın Başkan, araya Başbakanın konuşması gelince süreyi idari kullanmak adına araya sık sık giriyorum ama benden alacağınız olsun, başka bir yayını tekrar sizi ağırlamak isterim.
Evet.
Şimdi örgütlenmede ağırlığı nereye veriyorsunuz o zaman? Doğu ve Güneydoğu'ya mı?
Ee, hayır biz belki şu anda örgütlülük açısından en zayıf olduğumuz bölge Karadeniz sahilleri. Yani şunu söyleyeyim, Akdeniz sahilinde boydan boya işte Antalya'dan e, Hatay'a kadar bütün illerde bizim örgütlerimiz var. Ege'de, Marmara'da, Orta Anadolu'da, Doğu Anadolu'da, Güneydoğu Anadolu'da her tarafta var. Yani bizim örgütlenmemiz, biz kırk sekiz ilde şu anda biz teşkilatlanmamızı tamamladık. Malumunuz biz Aralık iki bin on ikide kurulduk.
Evet.
Ve bu teşkilatlanmaları biz Ocak ayında başlattık. Haziran, Temmuz ayına kadar bu süre içerisinde teşkilat sayımızı işte kırk sekiz ile çıkardık. Tabii sadece il değil, bu illerin kırk sekiz ile bağlı iki yüz kırk üç ilçe ve yüz kırk beş beldede de ayrıca biz teşkilat kurduk. Ee, ama e, elbette yani e, Kürt nüfusun yoğun olduğu yerlerdeki teşkilatlarımız e, yoğunluk olarak bakıldığında daha yoğundur.
İttifaklar yapacak mısınız yerel seçimde?
Bizim prensip olarak şu ana kadar aldığımız prensip kararımız şudur. Biz herhangi bir partiye ittifak teklifi götürmeyeceğiz. Ee, öyle bir niyetimiz yok. Ama herhangi bir partiden e, ittifak teklifi gelirse, somut bir teklif gelirse bu teklifin ne getirip ne götürdüğüne bakarız. Elbette bunu hesaplarken de yani bizim için ne getirir ne götürürden ziyade e, milletimiz için, halkımız için, memleketimiz için ne götürür, ne getirir hesabını yapacağız.
Hedef ne peki Sayın Başkan? Mesela nerelerde iddialısınız? Kaç belediye başkanlığı gibi hedef koydunuz mu önünüze?
Hayır, biz belli bir yüzde veya işte şu kadar belediyede biz hedef koymadık. Biz seçime gireceğimiz her yerde e, iddialı olarak seçimlere hazırlanıyoruz. Biz yapabileceğimizin en iyisini e, yapmaya çalışacağız. E, şu kadarını söyleyebilirim. E, biz daha önce bir seçim yaşamadığımız için tabii oylar arttı mı eksildi mi böyle bir e, hesap yapmak e, mümkün olmayacak ama e, çok kişinin e, beklediğinin epey üzerinde oy alacağımızı ve birçok kişiyi şaşırtacağımızı söyleyebilirim.